Merhaba.
Hoş geldin Ebru.
Hoş bulduk. Sezonun ilk sunumu.
Heyecanlı mısın sen de?
Heyecanlıyım.
Skeç konusu ne?
Skecimizin adı En Baba Ders. Babalar genellikle kızlarının erkek arkadaşı olmasından hiç hoşlanmazlar. Bu bir kuraldır. Yani genel olarak öyledir diye düşünüyorum. Belki herkes için öyle değildir ama benim babam için öyle abi. Şimdi ben babamla ilgili bir hikayemi anlatacağım. Erkek arkadaşımla babamın tanışma hikayesini.
Anlat anlat.
Bir gün yaşadığım evde duş bozuldu. Duş alamıyorum. Kombi bozuldu daha doğrusu. Duş alamıyorum. Sonra erkek arkadaşım yardıma geldi. Ali diyelim ismine. Yardıma geldi. Sonra birlikte denedik denedik. Çözemedik. Ali de dedi ki bu böyle olmayacak. Biz bir usta çağıralım. Tamam dedim. Usta çağırdık. Aksilik ya. Bir saat geçti. Usta da gelmedi. Sonra dedi ki bu böyle olmayacak. Ben gideyim ustayı alayım geleyim. Tamam dedim. Tam kapıdan çıktı. Merdivenlerden inecek. Babamla karşılaştı.
Müthiş bir sahne.
Evet. Sonra <laughs> babamla karşılaştı. Ve babamı usta zannetti. Dedi ki abi neredesin? Kaç saattir seni bekliyoruz. Sonra babam da dedi ki niye, ne oldu ki? O da dedi ki ne demek ne oldu ya? Duş alamıyoruz. Ben soğuk soğuk terliyorum. Babamın da o gün gelesi tutmuş. Toparlamaya çalışıyorum. Ya öyle demek istemedi falan derken Ali yapıştırdı. Dedi ki sana ne be, sana mı hesap soracağım, sen kimsin? Babam da dedi ki ben babasıyım. Ali tabii kaskatı kesildi. Ben bir taraftan mutluyum tabii, kötü de olsa tanışmış oldular falan derken Ali durumu toparlamaya çalışıyor. Diyor ki ya kusura bakmayın ben sizi usta zannettim, kız duş alamıyor bilmem ne falan. Sonra babam sorabileceği en mantıklı soruyu sordu. Dedi ki sen kimsin? O da artık açıklamak zorunda kaldı ve dedi ki ben apartman yöneticisiyim. Bugüne kadar babam apartman yöneticisi sanıyordu ama bugün öğrenmiş oldu galiba.
Şu an değil mi?
<laughs> Evet, şu an öğrenmiş oldu ama neyse ki adını hala bilmiyor.
Bu hikayeyle mi öğrendin? <laughs> Çok iyi. Evet.
Bu da aramızda kalsın. Şimdi izleyeceğimiz skeçte de kızı olan bir babanın erkek arkadaşıyla mücadelesini izleyeceğiz. <laughs> Evet, tanışma mücadelesini izleyeceğiz.
Tanışma mücadelesi mi?
En Baba Ders geliyor. Evliya ve Cemile yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Oo, Evliya.
Ya. Ya salak ya. <laughs> Ya aptal.
Aa. Sultan sen kimle mesajlaşıyorsun?
Ya kimse.
Hadi hadi.
Ya.
Sultan. Kızım ben anlarım bu işlerden.
Kız kim bu?
Ya hiç kimse babaanne.
Tamam tamam, bu hiç kimse yakışıklı mı bari?
Yani işte.
Ha, baban gibi.
Yok ya, ondan yakışıklı.
Kız nasıl babam baba?
<laughs> Baksana ya.
Bakayım fotoğrafı var mı fotoğrafı? Ha?
Aha yakaladım seni, yakaladım seni, yakaladım.
Baba.
Evet. Hadi baba kız siz baş başa kalın o zaman.
Babaanne.
Sultan ver telefonu. Sultan ver telefonu. Sultan ver telefonu.
Baba, vallahi baba.
Sultan ver telefonu. Sultan! Süleyman kim?
Osmanlı padişahı.
O değil. Buradaki Süleyman kim?
Ha, bu padişah değil.
Kızım bu kim, bu kim? Bu çocuk kim?
Baba arkadaşım.
Arkadaşın. Nasıl bir arkadaş bu?
Şöyle normal erkek arkadaş yani ama normal erkek arkadaş yani erkek ama arkadaş değil. Aslında erkek ama arkadaş değil, kardeş, kardeşim. Kardeş.
Kardeş. Şimdi anlarız kardeş mi değil mi?
Orası.
Mesajına bak, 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 bak. Aşkım seni kaçırayım mı zalim babandan? Ne bu?
Şaka baba.
Hiç komik değil. Cevap, kızımın cevabı. Bu akşam kaçır. Bu da mı şaka?
Evet baba. <laughs>
Siz ne kadar komiksiniz lan? Siz ne kadar komiksiniz ya?
Değil mi baba?
Siz bayağı şaka şöleni var burada ya. Burada bir dere var, şaka deresi. Akıyor böyle. Böyle akıyor buradan, böyle akıyor.
Evet.
Çabuk çağır onu gel. Ya da telefon bende lan, ben çağırırım. Dur.
İyi.
Aşkım, ev boş gelsene.
Ya ama o şimdi çok uzakta oturuyor, gelemez ki.
Allah Allah, bak hele. Kız düşmanı. Kız düşmanı.
Baba. Baba bir şey yapma ne olur.
Sakın sesini çıkartma. Yok kızım bir şey yapmayacağım. İki şaka yapacağım ya, gelsin.
Ne olur bir şey yapma ya.
Hoş geldin.
Ben yanlış geldim galiba efendim.
Yok oğlum yanlış gelmedin ya. İnsan kaçıracak kızın evini yanlış gelir mi hiç evine ya? He? Sen bu kızı kaçırmayacak mıydın? Kızım sen çık dışarı. Çık bir hava al sen haydi.
Baba burası zaten havadar bak böyle.
Yok kızım sen dışarı çık. Çık dışarı.
Tamam.
Çık dışarı çık.
İyi günler.
İyi günler.
Dışarı çık. Hala ön kol yapıyorsun bak orada.
İyi günler.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Efendim acaba ben böyle daha müsait bir zamanla mı gelsem?
Hoş geldin. Şu an var ya çok müsait bir zaman Süleyman. Şu an çok müsait bir zaman. Bugün sana randevu verdim Süleyman.
Allah Allah.
Bugün seninim Süleyman. Bugün seninim. Otur.
Estağfurullah. Önce siz efendim.
Otur lan şuraya. Lan oturttum tut şuraya. Süleyman, Süleyman.
Demek kız babalarının düşmanı, bir numaralı düşmanı Süleyman sensin. Evet Süleyman. Konuş bakalım. Ne zamandan beri kızımlasın?
Ha, çıkan hanımefendi kızınız mıydı? Allah bağışlasın. Adı ne bacımın?
Şak şak.
Şak şak. Çok enteresan bir isim gerçekten.
Sen dalga mı geçiyorsun lan?
Yok efendim, estağfurullah.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Efendim estağfurullah.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne zamandan beri kızımlasın lan?
Estağfurullah. 5 ay oldu, 5 ay oldu.
5 ay oldu. Sen benim ömrümden 5 yıl çaldın Süleyman. Sen benim ömrümden 5 yıl çaldın.
5 ay oldu ama efendim.
5 yıl diyorum. Baba olunca anlarsın Süleyman.
E inşallah o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Hayır, hayır efendim. Nereden mi? O sizin bileceğiniz bir şey.
Ne diyorsun lan sen? Lan kızımla nerede tanıştın?
Evet, evet. Okulda.
Okulda tanıştın.
Evet, evet.
İlk kim açıldı?
Şak şak, aman Sultan.
Sultan açıldı. Sen de hemen kabul mü ettin lan?
Evet, evet. Etmiş bulundum efendim.
Hiç size geldi mi kızım?
Keşke.
Ne?
Hayır, hayır, asla, asla, asla.
Hiç sen burada kaldın mı? Hiç ben burada kaldım mı?
Hayır, hayır.
Sen burada, sen ben burada kal. Sen burada kaldın mı hiç?
Hayır, yemin ediyorum kalmadım efendim.
Kalmadın değil mi?
Kalmadım, kalmadım efendim.
Kalmadın. He, hiç burada kalmadın. Hiç kızım öptü mü lan?
Kalmadım efendim.
Ha?
Yok.
Kızım öptü mü lan hiç?
Nereden?
Ne nereden?
Hayır, nereden?
Nereden? Nereden istiyorsun?
Nereden öpeceğim?
Nereden istiyorsun?
Nereden öpeceğim babacığım?
Nereden istiyorsun?
Vallahi öpmedim, yemin ediyorum öpmedim ya.
Doğru söyle lan.
Öpmedik. Efendim acaba şey mi yapsak? Ben bir ara böyle annemleri babamları alsam böyle gelsek böyle bir rahat rahat otursak ya.
Çok özür dilerim.
Ha.
Biz seni rahat ettiremedik mi?
Ya yok ondan değil de.
Ya biz seni rahat ettiremedik mi ya?
Vallahi yok yok babacığım ondan değil ya.
Ben nasıl rahat ettiremedim seni?
Yok vallahi ondan değil.
Karalar bağladım. Şöyle otur be.
Yok ya.
Şöyle bir otur be.
Yok vallahi.
Şöyle bir yayıl be kardeşim bir be.
Hiç önemli değil ya.
Şöyle yayıl. Otur lan şuraya. Bir çıkart üstünü.
Hiç önemli. Yok onu çıkar.
Üstünü çıkar.
Çok rahatım.
Çıkart oğlum üstünü.
Vallahi çok rahatım. Ne olursunuz çıkarmayın.
Oğlum çıkart lan üstünü.
Ne olursunuz çıkarmayın.
Çıkart lan şunu.
Çıkarmayın. Çıkarmayın. Giyebilir miyim? Açıklayabilirim efendim.
Bu ne lan?
Efendim açıklayabilirim.
Bir şey soracağım.
Açıklayabilirim.
Sapık mısın lan sen?
Hayır. Hayır. Vallahi çok çok...
Sen sapık mısın oğlum?
Hayır, çok yanlış anladınız. Şöyle ki efendim, ben hastayım, hadi alerjim var, krem sürdüm.
Neyle?
Vücudumun hava alması lazım. Bu doktor tavsiyesi. Doktor tavsiyesi.
Doktor tavsiyesi. Doktor bunu tavsiye etmemiştir Süleyman.
Evde bir tek bu vardı efendim.
Evde otur. Ne biçim ev lan orası?
Efendim kusura...
Lan ne biçim eviniz var lan?
Öğrenci evi, öğrenci evi.
Oğlum nasıl eviniz var lan sizin?
Abi, o baba...
Kızım geldi değil mi lan o eve?
Gelmedi, gelmedi.
Benim o masum güzel kızım o eve girdi değil mi lan?
Gelmedi efendim, girmedi.
Benim bak elim titriyor.
Bir kere geldi, bir kere geldi.
Bir kere geldi. Ne yaptınız?
Evet. Film izledik, film izledik, film izledik.
Film izlediniz. Sen film mi izledin lan? Film mi izledin?
Abi, baba, baba film izledik.
Sen film mi izledin?
Baba, baba film izledik.
Ha? Sen film mi izledin lan? Ha?
Baba, film izledik baba.
Ha? Film izledin lan? Hangi film izlediniz lan? Hangi Benim lan bu.
Filmi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Artık <laughs> tokat yemeyeceğim.
Ama Orhan! Allah aşkına şu kapıyı kapat, kimse görmesin. Orhan bu ne hal, ne yapıyorsun sen?
Kadriye.
Orhan!
Kadriye yok yok yok.
Aa, sen beni böyle mi aldatacaktın Orhan?
Yok yok hayır. Böyle aldatmayacaktım. Başka bir aldatma şeyi vardı da onun... Yok bir dakika ne diyorum lan?
Aa, bir de.
Oğlum yok lan öyle bir şey. Desene lan öyle bir şey yok diye. Konuş.
Allah senin belanı versin. Evli miydin sen? Evli miydin sen?
Oğlum lan sesine ne oldu senin lan? Ne oluyor? Konuşsana.
Ben metres olacak insan mıyım Orhan? Metres olacak insan.
Ay seviyor. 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 Ne diyor?
Yalan atıyor. Vallahi yalan atıyor. Kadriye yalan atıyor bak. Ben gerçekten açıklayabilirim sana bunu.
Ya neyi açıklayacaksın, neyi açıklayacaksın ya? Her şey ortada işte ya. Orhan kabul et, yakalandık.
Kadriye çok özür... Lan seni ısırırım bak ha.
Ben de seni ısırırım ayı.
Aa! Benim kulaklarım bunları mı duyacaktı Orhan?
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Bak ben açıklayayım sana. Ben buna mesaj attım. Ev boş gel dedim.
Aa!
Lan ne diyorum lan ben? Ne diyorum ben?
Ne diyorsun?
Yok öyle bir şey yok. Şöyle oldu. Oğlum söylesene lan. Anlatsana.
Neyi anla? Bakın daha neler dedi, daha neler dedi. Ey boş Süleyman, gel buraya Süleyman. Bugün seninim Süleyman. Sana randevu verdim Süleyman.
Dedim tamam. Evet, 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 evet.
Ha?
Dedim ama sor bir niye dedim.
Ya sus Allah aşkına! Sus Allah aşkına bak beni yükseldi, sus! Sus! Kemerini de çıkarmışsın.
Kusura bakmayın, kemere biraz düşkünüm de.
Lan oğlum sen benim yuvamı mı yıkacaksın lan?
Sen yıkacağın yeri iyi bilirsin Orhan.
Kadriye yok öyle bir... Çık git lan evimden. Çık git evimden. Böyle bir şey olur mu lan? Çık evimden çık. Bahattin oğlum. Kalk lan niye?
Orhan abi, sen neymişsin ya?
Lan oğlum. Öyle bir şey yok.
Ah.
Öyle. Bana bakar mısın? Bir saniye bana bakar mısın? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Millet duyacak gel. Öyle bir şey yok.
Aha. Ha.
Bana bak. Ha, öyle bir şey yok. Sen hep yanlış.
Şimdi
Ama gülüyorsun ya. Ha, öyle şeyler yok ama.
Bahattin de duydu.
Ha.
Şimdi tüm mahalle duyar. Aha rezil olduk. Sen mutlu musun şimdi?
Sorun etme Kadriye ya.
Evet ya. Gerçekten doğru diyorsun Bahattin. Ben de vicdan yapıyorum. Boşuna saklamışım seninle birlikte olduğumu.
Ne?
Ne?
Beni niye şaşırıyorsan?
Allah'ım neler duyuyorum lan? Kadriye sen beni aldatıyor mu?
Hadi ben seni bununla aldatıyorum. Hadi ben böyle aldatıyorum. Yani sen bula bula bunu mu buldun?
Ay ne var bende be? Allah Allah. Orhan çabuk müdahale et. Çabuk müdahale et.
Neyi var ya? Gül gibi çocuk ne biçim? Ne diyorum lan ben? Kadriye sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun be. Sen beni nasıl aldatırsın ya?
Asansörde. O asansörün bir dili olsa da konuşsa abi.
Lan o yüzden mi sürekli asansör bozuk?
Evet. Orhan müdahale etmek istemiyorum ama bence yanlış yere takılıyorsun.
Sen sus lan. Kadriye sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun be. Ne biçim kadınsın lan sen?
Ben ne yaptım ya?
Ne biçim insansın?
Sen benim aldatı geyiği.
Ya ne oluyor ya?
Yazık be.
Sesiniz aşağı kadar geliyor. Bahattin abi bu arada asansör bozuk, bir bakarsınız.
Bir ara bakarız değil mi Kadriye?
Şuna bak bir ara bakarız diyor ya. Oğlum seni lan uçarım lan senin üstüne.
Aa, kızım babanı tut, kızım babanı tut.
Uçarım lan senin üstüne.
Baba dur, baba dur.
Benim kızım değil o. Benim kızım değil mi o?
Ne yaptı ya?
Kız benim kızım değil mi?
Ah kızım.
Oo! Oo! Anne! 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 Çık lan şuradan! Anne, anne, anne! Kızım benim kızım değilmiş.
E ne var, sen de benim oğlum değilsin.
Ama yeter ya. Ben bunu kızım ne yaptım? Ne yaptım Allah'ım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ne biçim bir gün lan ben hangi, kime vurdum, kime sövdüm de bunlar geliyor başıma? Kızım dediğim kızım değil. Karım beni bunlar aldatıyor. Ben anamın oğlu değilim. Ne olacak bunlar?
Bu arada ben de kızınızla.
Lan sen en masumumuzsun. Sen senin hiçbir şeyin yok. Sen gönlünü vermişsin. Gönlünü vermişsin. Saf temiz bir duyguyla seviyorsun kızımı sen. Çok özür dilerim Süleyman senden. Neler öğrendim bugün.
Önemli.
Allah'ım, Allah'ım neler öğrendim ya Rabbim. Senden çok özür dilerim Süleyman. Çok affedersin.
Hiç önemli değil Orhan. Aman Orhan abi.
Oğlum sizi öldüreceğim.
Hiç önemli değil. Vallahi önemli değil.
Ne oluyor ya?
Bak kendi ağzınla dedin. Çocuk masum. Tek yaptı kızımıza gönlünü vermek.
Sen konuşma kötü kadın.
Bak hala kötü kadın diyor. Bak biz bu kadar oyun yaptık ya, bunlar hepsi oyundu. İyi, oynadık ya. Öyle değil mi ekip? Oynadık, bir şeyler yaptık biz.
Evet baba. Evet.
Nasıl ya? Şimdi Oyundu yani ha?
He?
Evet baba.
O benim kızım yani öyle mi?
Herhalde ya.
Sen de bundan böyle...
Ya hayır, tövbe tövbe, öyle şey mi olur ya? Yani benim ne işim olur onunla ya?
Aşk olsun yenge. Hiçbir giderim yok. Bir de şöyle bak.
Giderin mi? Giderin var lan. Giderin var oğlum. Siktir git.
Bana ne kızıyorsun ya? Ben rolümü oynuyorum. Manyak!
Seni o asansöre sokacağım.
Ne yaptın?
Seni sokacağım o asansöre.
Bak Orhan, yanlış neymiş? Bunlarmış değil mi? Bu çocukların tek günahı birbirini sevmek. Kötü olan hiçbir şey yok ortada.
Çok affedersiniz çocuklar. Gerçekten ben dersimi aldım. Çok özür dilerim sizden. Beni bir rahata kavuşturun şurada.
Tabii tabii, buyurun buyurun buyurun.
Çok özür dilerim hepinizden. Gerçekten bundan sonra size karışan, görüşen olursa bana gelin, tamam mı? Ben size hiç bak karışmayacağım da.
Tamam, sağ olun.
Tamam.
Tamam mı? Çok özür dilerim herkesten.
O zaman sinemaya gidebilir miyiz baba?
Ne sinemasına bu saatte?
Aa, Orhan!
Gidin yavrum ama sen üstüne bir şey giy.
Ha buradaydı ceketi.
Giyerim efendim. Tabii.
O zaman...
Hadi ama erken gelin ha.
Tamam baba, görüşürüz.
Tabii, tabii. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bay bay.
Ya Allah aşkına Kadriye sen bana ne yaşattın akşam akşam ya? Sen neler yaptın ya? Hele anne senin o girişin var ya <laughs> Allah Allah sen. Ya çılgın bir kadınsın ya. Gerçekten çılgınsın. Orada dedin ya hani. Sen de benim oğlum değilsin hani. O söylediğin o şaka patladı böyle bir. Dürdü. Böyle paketi verdin elime ya. Öyle bir şakaydı senin yaptığın hani oğlum değilsin şakası. Şaka ya o. Şaka ya anne onlar. Anne şaka ya o. Anne şaka dedi. Anne şaka yaptım desene. Anne desene şaka yaptım diye.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Allah Allah. Evliya uzun zaman sonra skeç yazıyor.
Bence kırmızı halıda bir kere vurdu falan.
Evliya. Çok güldük ya. Bir de şeyi soralım diyor Safa da hani bir üst notumuz var ya kırmızı halı. Olur mu kırmızı halı? Vay be. İnanılmaz güldük ya. Evliya böyle yazıyorsan yazsana. Yaz da gülelim.
Yılda bir kere abi.
<laughs> Yılda bir kere kırmızı halımı alır gider miyim? Ya çok güzel. Bir ara hani
Cemile ile yazdık bu arada. Cemile ile beraber yazdık.
Cemile ile ikiniz yazdınız. Çok güzeldi. Gerçekten. Demet ne diyorsun?
Yani Safa çok büyük şov yaptın ya.
Ne?
Gerçekten şahaneydin.
Güzel yazılmış.
Evet.
Şahaneydin.
Evliya sen de öyle. Ya ikiniz hiç boş bir... Yani diyaloglar bence çok iyiydi. Çok hızlı aktı. Bence hiç uzamadan çok kısa kısa, çok anlamlı ve çok komik paslaştınız.
Ya ben bir ara şey fazla mı olur dedim artık hani. Annesi de o da bu da olunca bir ara böyle olan çok mu fazla, sonra oyun çıkıyor deyince toparlandı. O kadar sevdim ki yanlış anlaşılmayı. Hani o kadar gerçek bir andı ki. Hani acaba orada çözülse mi dedim. Ama üstüne gelip Oğuz'un da kapıcı rolündeki o saçma yerde sürünerek sahneye girmesi.
Evet, çok başarılıydı.
Yani bu sene hakikaten yani gerçekten 2 haftada 3 kırmızı halı oldu. Hani bu sene nazar değmesin ama her gelen canını dişine takıp sürünerek sahneden çıkıyor. Yani her gelen her şeyini veriyor sahneye. Hakikaten süper ya.
Emeklerinize sağlık, şahanesiniz.
Süper ya. Bütün ekibe çok büyük bir alkış geliyor sevgili izleyenler. Helal olsun size arkadaşlar.
Başlıyor şimdi mutfakta.